Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. A Y T Kimya'ya devam ediyoruz ve hemen soralım Gamze hocamıza ne öğreneceğiz bugün?
Kimyasal tepkimeleri denkleştireceğiz. Şimdi kimyasal tepkimelerde denkleştirme yaparken bir veya daha fazla maddenin yeni maddelere dönüşmesine kimyasal tepkime diyoruz bir kere.
Hı hı.
Orada hemfikiriz.
Evet.
Denkleştirme yaparken de önce tepkimeyi bir tanımlayalım bakalım. Tepkime nedir? Ne şekilde yazılır? Nasıl ifade edilir? Ya da yazanların e, anlamı nedir? Kime ne diyoruz?
Hı hı.
Şimdi bu bir reaksiyon çizgisi öncelikle. Reaksiyonun oku reaksiyonun nereden nereye gittiğini gösterir. Bu ok bu taraftaysa demek ki bunlar bu tarafa doğru gidiyor. Yani dönüşüyor.
Hı hı.
İlk taraf reaksiyona girenler veya reaktifler veya sadece girenler olarak adlandırılır. Diğer tarafta yani sağdakiler ise reaksiyon sonucu oluşanlar veya reaktantlar veya ürünler olarak adlandırılır. E, maddelerin altında parantez içerisinde küçük harfler vardır. Tabii ki bunların birer anlamı var. Ne demek? K ise madde katı halde, S ise madde sıvı halde, G ise madde gaz halinde, suda veya aqua'nın kısaltılmışı olarak bu şekilde ifade ediliyorsa aqua suda veya sulu çözelti manasına gelir. Kimyasal tepkimelerde korunanlar ve değişmeyenler vardır. Değişebilenler vardır veya değişmeyenler vardır. Biz bunları nerede gördük? Ki kimyanın temel kanunlarında gördük.
Hı hı.
Ee, ne diyoruz peki tepkimelerde? Atom cinsi değişmez diyoruz. Yani reaksiyona karbon giriyorsa reaksiyon sonucu elbette ki karbon çıkacak. Gidip kükürt çıkmaz.
Hı hı.
Atom sayısı değişmez. İki tane karbon giriyorsa iki tane karbon çıkacak. Üç tane çıkmaz. Yük. Eğer reaksiyona girenlerin toplam yükü eksi bir ise reaksiyon sonucu oluşanların da toplam yükü eksi bir olacaktır. Kütle. Reaksiyona kırk gram giriyorsa kapalı kaplarda reaksiyondan kırk gram çıkacaktır. Bu aynen şuna benziyor. Mutfakta çorba yapıyorsunuz. Ee, eklediğiniz malzemeler bir tencere yapıyor. Piştikten sonra iki tencere olur mu? Ya olmaz tabii ki.
Olmaz.
Doğal olarak kütle girenlerde ve çıkanlarda aynıdır. Korunur. Toplam proton sayısı, toplam elektron sayısı ve toplam nötron sayısı korunmak zorundadır. Ve sonuç olarak toplam enerji korunur.
Korunur.
Kimyasal tepkimelerde değişebilenler, mol sayısı değişebilir. üç mol girer, iki mol çıkar. Önemli olan kütle bizim için.
Hı hı.
Molekül sayısı değişebilir. üç molekül girer, beş molekül çıkar. Veya beş molekül girer, iki molekül çıkar. Madde sayısı.
Hı hı.
iki madde birleşir, tek madde olur. Madde çeşidi. iki farklı madde vardır, üç farklı madde oluşur. Fiziksel hal, katı girer, gaz çıkar. Hacim veya basınç gazlar için değişebilir. Renk, koku, tat, iletkenlik değişebilir. Zaten bu kimyasal tepkimedir.
Hı hı.
İlla ki değişmek durumu olacak.
Sonra kimyasal tepkimelerin denkleştirilmesi. Bu denkleştirmenin içerisinde aslında atom sayısı korunur olayı geçerli.
Hı.
Tepkimede yer alan maddelerin formülleri doğru şekilde yazılmalı. Yapmam gereken ilk şey bu.
Denkleştirmeden kastımız karşılıklı olarak o katsayıların eşitlenmesi değil mi? Onu sağlamamız lazım.
Aynen öyle. Hani dedik ya iki karbon giriyorsa iki karbon çıkacak diye.
Tamam. Hı hı.
Kimyasal tepkimelerde atom cinsi ve sayısı korunur kuralına göre hangi maddeden ne kadar giriyorsa o maddeden o kadar çıkacak. Girenler ve ürünler uygun sayılarıyla birbirleriyle eşitlenmek durumunda.
Eşitlenecek.
E, bu eşitleme sırasında atom cinslerinden en sona hidrojen ve sonra oksijen kalır. Çünkü onlar bizim biraz joker elemanlarımız. Onlar sayesinde denkleştirmeyi daha kolay yapabiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden onları aynen öyle.
Sağlamayı yapıyoruz onlarda bir de.
Onları en sona bırakırız. Eşitleme yapılırken tam sayı veya kesirli sayı e, kullanılabilir. Yalnız size sorular bazen söylüyor. Yani seçenek bırakmıyor. Kendi seçiyor.
Hı.
Diyor ki en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinizde şunun katsayısı ne olur diyor.
Evet.
O zaman Tonga'ya düşmüyorsunuz. Tam sayı dediği için tam sayıya götürüyorsunuz olayı. Örnek verelim. En klasik örneklerimizden birisi amonyak sentezidir. Diyor ki N iki gazı ile H iki gazını reaksiyona soktuğunuz N H üç gazı açığa çıktı. İyi güzel hoş da denk mi bakalım? Her reaksiyona size reaksiyon size verildiğinde her reaksiyona şüpheyle yaklaşacaksınız.
Hı hı.
Adam belki size denkleştirmeden verdi.
Hı hı.
İki tane azot girmiş, bir tane azot çıkmış.
Bir tane çıkmış.
Olmaz. Eşitledik azotları. Sırada ne var? Hidrojen zaten tek madde kaldı. İki hidrojen girdi. iki kere üç, altı hidrojen çıktı.
Altı.
Olmaz. Eşit olması lazım. Bunun katsayısını üç yaparsam eşitlenebilir.
Üç.
C iki H altı yani etan gazı, e, oksijen gazı reaksiyona girdi. Karbondioksit ve su açığa çıktı. Bunlara da bakacak olursak ilk önce hidrojen ve oksijeni en sona bırakacağız dedik ya, karbon kaldı.
Hı hı.
İki tane karbon girmiş, iki tane karbon çıkmış. Altı tane hidrojen girmiş, iki hidrojen çıkmış. Olmaz.
Üç yapacağız.
Hemen katsayı üç ile üç kere iki altı oldu. En son oksijen şu yalnız olduğu için başına her şeyi getirebilme lüksüm beni kurtarıyor.
Bu.
Joker dediğimiz bu. iki kere iki dört oksijen burada. dört oksijen. kırk değil bu ha, dört oksijen.
Hı.
üç oksijen de burada. yedi oksijen. Biz ne dedik?
Hı hı.
Kesirli sayıda kullanabiliyoruz. Bunu yedi yapabilmemiz için yedi bölü iki yaparız.
yedi bölü iki.
Ama adam size diyorsa ki tam sayılarla denkleştiriniz. Tam sayıyı almak istiyorsam hepsini iki ile çarparım. O zaman iki C iki H altı artı yedi O iki, iki kere iki dört karbondioksit, iki kere üç altı H iki O tam sayılarla diyorsa eğer.
Genişletiriz.
Ve bir soru tarzı daha. Bana e, bir tanesinin formülünü vermemiş. Ve diyor ki denkleştirilmiş tepkime üzerinden X'i bulunuz.
Hı.
Bu da bir yöntem arkadaşlar, soru sorma yöntemi. Magnezyumdan bir tane giriyor. Giren çıkanlar arasında magnezyum var mı?
Yok.
Yok. Demek ki bunun içerisinde bir magnezyum olmak zorunda. Girenlerde hidrojen var bir tane ama çıkanlarda iki tane hidrojen var.
Olabilir mi böyle bir şey? Olmaması lazım. Doğru. O zaman başa getiriyorum iki. iki tane hidrojen varmış. iki tane hidrojen çıkmış.
Peki özür diliyorum.
Denkleşmemiş de olduğunu anlıyoruz burada.
Buna bir bölü iki deseydik.
Diyebilirim.
Aynı şekilde olurdu gene.
Fark etmez, bir bölü iki diyelim.
Hı hı.
O zaman burada da katsayıyı ona göre yazmak durumunda olacağım.
Tamam.
İkisini de kullanabilirim. Sorun yok. Sonra iki tane N O üç var burada girenlerde ama çıkanlarda yok.
iki azot. Yok.
O zaman ne yazacağım? iki tane azot.
N O üç iki.
iki tane azot. iki kere üç. altı tane de oksijen. Şimdi burada formülü yazmayı bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Gerçi A Y T öğrencisi muhakkak artık formülü yazmayı biliyor. Hemen şunu görmesi lazım. Hidrojen çıktıktan sonra kalan şey nitrat anyonu.
Evet, bir kök var orada.
N O üç iki. Eksi iki kendisi.
Evet.
Zaten bundan iki tane mi lazım bana?
Hı hı.
iki tane N O üç. E, magnezyum var zaten burada çıkması gereken. Magnezyumun da normalde yükü artı iki.
Artık.
Artı iki eksiden magnezyum artı iki. N O üç eksi. Bundan da iki var. O zaman demek ki benim formülüm magnezyum
Evet.
nitratmış. İşte bu.
Tamamdır hocam. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, yeni videolar geliyor. Takipte kalın. Görüşmek üzere.